Bugünkü oyunumuz bardak taşıma oyunu. Kazanan şanslıya Haribo paketi hediye. Evet, Ertuğrul bir tanesini götürdü arkadaşlar.
Vallahi götürdü.
Evet Ertuğrul hızlı. Evet Mehmet. Evet Yiğithan, Ertuğrul kazanacak oyunu herhalde. Evet arkadaşlar. Evet. Evet Ertuğrul. Evet Ertuğrul. Arkadaşlar Ertuğrul iki tane birini götürdü.
Bana günah götürdü.
Çabuk Mehmet bir tane götürdü arkadaşlar. Evet bakalım bugünkü şanslımız hangisi olacak. Evet. Evet Yiğithan hadi. Ertuğrul hadi. <laughs> Mehmet hadi.
Ağzımı tadı be. Ya var ya. Aşkı.
Ertuğrul da Karan da burada arkadaşlar. Abilerine bakıyor. Evet Ertuğrul. Evet Ertuğrul.
Kazandım.
Arkadaşlar oyunu Ertuğrul kazandı.
Yeah!
Oyunu Ertuğrul kazandı.
Ama benim de tadı var ya.
Ertuğrul oyunu kazandı.
Ben kazandım.
Ertuğrul. Evet Mehmet'le ikisi. Mehmet iki tane taşıdı. Ertuğrul hepsini taşıdı. Haribo paketini arkadaşlar Ertuğrul kazandı.
Tekrar yapacağız mı aynısını?
Arkadaşlar abone olmayı sakın unutmayın. Daha güzel oyunlarla görüşmek üzere.